Bir atak daha. Fethiyespor 10 kişi. Ev sahibi ekibin atakları arka arkaya sağ taraftan geliyor. Şut ve top ağlara gidiyor. Dakika 54. Yine Erol Can Akdağ takımını 3-0 öne geçiriyor. Ağrı bin...
Emrah orta kir navsa cezayê da lêdan ku gol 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 Oğuzhan Oğuzhan avêt. Rewş bû 1-0 bînerê nêja di pêşbirkê da deqe 53 tê lîstin. Oğuzhan gola xwe avêt. Rewş bû 1-0. Tîma Ağrıspor 1, Akşehir Spor 0. Vaye alîgirên Ağrısporê ser ekranê bû. Bi rastî jî goleke pir xweş avêt Oğuzhan Yıldırım. Vaye Emrah ji hêla çepê ve pir xweş orte kir. Nav saet cezayê da ji hevalê xwe Oğuzhan ra berda Oğuzhan Yıldırım. Rewş kir 1-0 bînerê nêja. Oğuzhan bira kete erdê biryara
Paslaşarak kullandı. Geriye doğru orta, kafa ve top ağlara gidiyor. Ağrı 1970 Spor sevinen takım. Gökhan Özer topu ağlara gönderiyor. Dakika 40. Gökhan Özer oyuna Cemal Doğu'nun yerine. Bir orta. Kafa, top yine ağlara gidiyor. Dakika 42. Arka arkaya geliyor goller. Erol Can Akdağ. Erol Can Akdağ topa.
Orta hat. Lêdaneke serî gol. Erol Can avêt. Erol Can deqe no zêde yekî de avêt bînerê nêja tîma Ağrısporê.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sevdik seni vazgeçmedik. Köy kasaba hep peşindeydik. Şampiyonluk gelsin bize, bütün şehir coşsun diye hep seninle, seninleyiz. Şampiyonluk gelsin diye, ağır sizle coşsun diye hep seninle, seninleyiz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.